HyperX Türkiye YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyuncu kulaklığımız HyperX Cloud Revolver S'in kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Hemen önümüzde görmüş olduğunuz kutuyu yavaşça açarak işlemimize başlıyorum. Kutumuz gayet kaliteli gördüğünüz üzere yine HyperX logosu ön tarafta yer alıyor. Hemen kutumuzun kapağını açıyoruz. Bakalım içinde bizleri neler bekliyor. Kulaklığınızla ilgili bir Quick Start Guide'ı burada bulunuyor. Hızlı başlangıç için. Hemen şöyle kaldırıyoruz. Efsanevi kulaklığımız HyperX Cloud Revolver S burada sizleri bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tasarımı gerçekten harika. Hemen kulaklığımızı bir kenara bırakmadan önce şurada görmüş olduğunuz U S B kablosuyla kulaklığınıza takmış olduğunuz, e, ses kartımız mevcut. yedi artı bir ses desteği buradan geliyor arkadaşlar. Bu U S B sayesinde. Hemen şunu bir kenara aldım. Şunu da bir kenara aldım. Kablomuz gördüğünüz üzere buradan uzatma şansına sahipsiniz. İkisini de kullanarak. Bunlar dışında bakalım kutumuzda bizleri neler bekliyor. Burada arkadaşlar ekstradan bir uzatma jackımız daha var. İsterseniz kulaklığınızı uzun uzun istediğiniz yere kadar uzatarak kullanma şansına sahipsiniz. Son olarak da arkadaşlar kulaklığımıza entegre olarak kullandığımız mikrofonumuz istediğimiz zaman çıkarabiliyoruz. İstediğimiz zaman tekrar takma şansına sahibiz. Görebiliyorsunuz. Kutu içerisinde bizleri bunlar bekliyordu arkadaşlar. Kulaklığımızın özelliklerini çektiğimiz videomuza yakın zamanda yine kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca şimdiye kadar izlemediyseniz HyperX Cloud Revolver'ın, Revolver S'in tanıtım videosuna yine hemen şuradan ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.